Maddeyi yapan ve ana gayeyi tespit edemezsiniz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu vallahu ehad. 318 lemalar. Şu önermelerden hani çiçek ve göz misalini verdim. Ha? Kanunlar yani bir de kainata, doğaya doğru soru soracaksın ki cevabı doğru gelsin. Sen doğaya ön yargılarla Allah inkar etme adına bakarsan geleceği cevaplar da ters olacaktır. Yani yanlış sorunun doğru cevapları da yanlış olacaktır. Diyor ki birinci sikke ferdiyet cilvesi. O kadar harika bir harika yer ki inşallah şunu bitirebilirsek şu paragrafı mükemmel bir yer. Diyor ki ne diyor? Kainatın yüzünde varlıkta öyle bir sikkeyi vahdet koymuştur ki kainatı tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne getirmiştir. Bütün kainata tasarruf edemeyen bir zat hiçbir cüzüne hakiki malik olamaz. Şimdi bunu vahdetle vahidiyet, ehadiyetle ehadı anlatayım size. Külliyatta çok zordur. Alparslan bilir bunun tabirlerin. 40 senelik ömrüm, 30 senelik tahsilimde diye. Bunlardan bir tanesi de budur. Kül, külli, cüz ve cüzi gibi şeyler. Arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman kainattaki unsurlar birbirine terstir. Yani güneş suyla ters bir şeydir. Bunu böyle mi atayım? Tamam. Peki. Soğuk sıcakla terstir. Karanlık aydınlıkla terstir. Yer çekimi kanunuyla kaldırma kanunu terstir. Yani birbirine zıt olan sistem. Şimdi baktığımız zaman soğuk var, sıcak var, alt var, üst var, karanlık var, aydınlık var, doğrular var, yanlışlar var, tamam mı? Böyle birbirine zıt. Fakat baktığınız zaman birbirinden farklı olan eşya, bunu anlamamız lazım ki üzerine bina edeceğiz. Birbirinden farklı olan eşya var ya, mesela bir elmanın yaratılması için bak güneş hava ile birleşmiş. Toprakla birleşmiş, suyla birleşmiş. Güneş, hava, toprak, su. Birbirlerini tanımıyorlar. Birbirlerine şuurları yok. Ne yaptığını bilmiyorlar. Ama sanki birbirini tanıyormuş gibi birbirinin işine yardım ediyorlar. Anlıyor musunuz? Ha, bu farklılıkların bir gaye için bütün olarak bütüne gelip çalışmasına bu sistemin adına insan yok, fail yok burada. Sistemin adına vahdet denilir. Sistemin adı vahdet. Sistemin birliği.
Bu bir olan sistemin sahibine vahid denilir. Vahid. Tamam. Bu sistem içerisindeki her bir unsura bütün sistemin kodları yerleştirilmiş. Bu da ehad. Uygulayayım diyelim. Karaciğer, böbrek, dalak vesaire birbirine zıt. Ama bir hayat için beraber ittifak etmişler. Birbirine zıt olan organların bütünlüğüne vahdet. Sistemin adı. Fail yok burada. Yani Allah'ın zatı yok burada. Bu vahdet sistemin sahibi vahidiyet. Tamam. Bu her bir hücrede Hasan'ın olması ehad. Bu ehadların bütünü de tek olması da ehadiyet. Bir daha mı? Tamam abi. İnan yeter ki böyle dinleyin. Vallahi çenemi de hırtlağımı yırtana kadar anlatırım. Yeter ki böyle isteyin. Beni de aktif ediyor istemeniz. Tamam. Bak. Karaciğer, böbrek, dalak, akıl, kafa, kulak birbirine zıt organlar. Birbirini tanımazlar. Birbirine şuurları yoktur. Hatta böbrek niçin yaratıldı, niçin var olduğunu bilmez. Kendisi bilmez yani. Şu kolu ne yaptığını bilmez. Masa gibi ya, masada bilmez. Yani kol, bacak manaya göre bak hareket ediyor. Böbrekler, dalaklar, karaciğerler, hücreler iniyorlar, çıkıyorlar, pişiriyorlar, yakıyorlar, bir sürü işler yapıyorlar. Bu farklı farklı sistem birbirini tanımıyorken bir hayat için sanki birbirini tanıyor. Birbirinin ana gayesi insanın hayatı devam etsin diye bir gaye için ittifak etmişler. Bu mümkün değil bunlar için, şuursuz ve akılsız. Bu farklılıkların bütünlük bir sistem gözüküyor. Bütün sistem bir. Bak parçalanmış, ses gelmiyor. Bu sistemin bir parçaların bir olması sistemin adı, yani sistem bütünlüğüne vahdet, birlik.
Hasan abi şimdi amaç için vahdet mi öyle?
Evet, bu abi. Yani farklılıkların taavun, yani yardımlaşma. Sanki birbirini tanıyorlar, bir gayeleri var, bir hedefleri varmış gibi bir maksat etrafında birbirini tanımayanların toplanması. Bu bütünlüğün, sistemin adı, sanatkar yok burada. Sistemin adı vahdet, birlik, sistemin birliği. Böyle bir sistemi sahibine de vahid denilir.
Sonra bu farklı farklı organların ve bütünlüklerin her bir hücrede olması ehad. Her hücrede yok mu DNA? Var değil mi? Var değil mi? Var. Her hücrede var insan. Peki ne kadar hücre var? 100 trilyona yakın. Hepsi ana tema var. Hasan'ın programı. Her bir hücrede Hasan var. Her bir hücreye ehad. Ama bu ehadın toplamına ehadiyet denilir. Yani birliklerin sahibi. Ha? Bunu efendim abi dinliyorum.
Şimdi değişik bir şekilde söyleyeceğim ama uyacak mı bilmiyorum. Şimdi biz buraya farklı farklı insanlar toplandık. Vahdet yaptık.
Ha, tuttu.
Amacımız çünkü Risale-i Nur dinlemek.
Çok güzel. Böyle işleyeceksin dersi ya. Bak adama bir bak. Farklı farklı yerlerde, farklı memleketlerde, bu Almanya'da çalışıyoruz. Ama farklı farklı insanlar, farklı farklı memleketten geldik. Hepimiz oturup aynı iş yapıyoruz. Dinliyoruz. Bu bütünlüğümüz vahdet.
Vahdet.
Tamam. Bu bütünlüğü bize bir araya getiren fail olan şey ise dersin kendisi. Ama bu kadar parçalar var bizde. Her bir insan da ehad. Bütünlük içinde hepimiz tekiz. İnsanız. İnsanlar insan. Ehad. Her bir insan ehattır. Bu tek tek teklerin toplamının sahibine de ehadiyet denilir. Tamam. Şimdi böyle atölye çalışması gibi gidersek böyle tıkır tıkır daha iyi kavrarız. Çünkü burada gay anlamak. Tamam. Yavaş yavaş. Schwein schwein gideceğiz. Yani anladık mı insan keyif veriyor. Bir de okuyayım o zaman. Ferdiyet cilvesi kainat yüzünde, şimdi daha ufkunuz açılacak. Kainat yüzüne geçirin. Kainata bakamazsan bile arkadaşlar şu Augsburg'un dağlarına, göllerine, tepelerine vesaire düşünün, tamam mı? Kainatın yüzünde öyle bir sikke-i vahdet koymuştur ki, sikke-i vahdet. Anladık değil mi şimdi? Parçaların bütün, sistem bütünlüğü. Fail yok burada. Sanatkardan konuşmuyor. Sistemin birliği.
Sistemin birliği bu öyle bir vahdet koymuş ki, yani sistem koymuş ki kainatı tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne getirmiştir. Yani bunları, bu farklılıklar ve bedendeki o farklı organlar birbirine bölünemezler. Çünkü birbirlerine öyle bağlılar ki işlevleri birbirine bakıyor.
Bölündüğü zaman hayat olmuyor zaten.
Olmuyor.
Organın biri çalışmadı mı?
Çalışmadı mı bitti işte. Mesela Hasan kül. Her bir organı cüzdür.
Burada şöyle diyebilir miyiz? Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Diyebiliriz. Evet. Sistemi birliği için deriz ama. Kül ve külliyi anlatayım. Kül, parçalar var insanda. Karaciğer, böbrek, dalak. Tamam mı? Bunların her birisi cüzdür. Benim bir parçam. Parçam. Mesela benim kolum olmasa da ben çalışırım. Yani ölmem. Ayağım olmasa da, gözümde olmasa. Yani bütünün bir parçası olmasa da yaşarım. Bu parçaların her birisine cüz denilir Halil. Bu parçaların toplamına kül denilir. Tamam, kül. Bu daha çok muşahhas, somut şeyler için kullanır külliyatta. Dış dünya için kullanır. Bir de külli ve cüzi vardır. Külli ve cüzi vardır. O daha çok soyut şeylerde kullanır. Yani düşünce boyutu. Mesela senin hakkında bir şey bilgi gelir bana. Tamam mı? Birinizin bir bilgisi var. Senin çözemiyordum seni. Bir sürü bir haftadan beri tanıyorum ama senin bendeki bir bilgin benim o çözemediğim bir haftalık senin karakterini çözmeme yardım ediyor. Senin o bir bilgine cüz'i denilir. Bütünlüğü de aşılayıp çözmeme külli yapıyor. Daha çok cüz'i ve külli tabirler, kitap okuyanlar için bunları söylüyorum. Yani böyle umumi derslerde, daha çok büyük derslerde bunlar denilmez tabii. Atölye gibi yapıyorum şimdi. Nerede nerede ders yapacağım biraz fark ettiğim için bunu anlatıyorum. Külli daha çok şöyle diyeyim. Her bir hücre cüz'idir. Her bir hücre cüz'idir. Bu cüzilerin toplamı küllidir. Veya her bir organ kolum küllidir. Her bir hücresi cüzidir. Ama daha çok külli ve cüzi noktalıları olursa daha çok düşünce boyutunda kullanılıyor. Şimdi gene gelelim şeye İsmail, meselemizin şeyine bir daha okuyayım. Kainat yüzünde, evet bir satır bir cümle okuyacağız ama Allah'ın izniyle diğer mevzularımıza ufuk açacak.
Kainat yüzünde öyle bir sikke-i vahdet koymuştur ki, yani şu kainata baktığımız zaman dağlar, taşlar, güneşler, dünyanın dönüşü, galaksiler, insanın düşüncesi, ebed arzusu birbirinden farklı ya bunlar. Fakat tek. Zahirde farklı farklı parçalar tek. Bu ne koymuş? Sikke-i vahdet. Öyle bir bütün ki arka taraftan bölünmeyi, tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne getirmiştir. Kül. Yani şu cüziler kül gibi. Tamam mı? Getirmiş. Yani her bir organ cüzdü. Hasan kül. Augsburg cüz, Münih cüz, Schweinfurt cüz, Berlin cüz ama Almanya kül. Eyalet de öyle. 7 eyalet var. Yani biraz da böyle muşahhaslandırayım diye çeşitlendiriyorum misali ki otursun. Bütün kainata tasarruf edemeyen bir zat hiçbir cüzüne hakiki malik olamaz. Bütüne hakim olamayan birisine çalışamaz. Çünkü bütünün gayesi her bir cüzde var. Cüzü gibi gözükürken küçük parça bütünün fotokopisi. Yani Hasan'ı meydana getiren mana her bir hücrede var. Her hücredeki DNA'ya hükmedendir, bana hükmeden. Senin havalimanına hükmeden mantık sana da o işi tanzim ettiği için sana da hükmedendir. Onun dışında düşünemezsin. Mesleğin itibariyle söyleyeyim. Havalimanında bir mantık var, değil mi? Ne mantık yürüyorsa işte havalimanında işte gidiyorlar geliyorlar falan. O ana tema bu. Bütün oradaki tanzimat bu gaye için yapılıyor. O zaman bütünü içinde senin bir manan var. Bütün yok olursa senin orada hiçbir manan yoktur. Sığırları otlatmak için havalimanı açılmaz. Senin orada dişin olmaz bağlar bölümünde, değil mi? Ha. Şimdi o zaman kainata tasarruf edemeyen, yani havalimanına o zihniyet hakim olmayan, o gayesi olmayan sana iş veremez. İş bölümü yapamaz. Sen oraya, sen oraya, sen de oraya diyorsa şurada bir gaye için. Bir dakika şu gaye. Ha sen buraya. Sen de şunun şeyini yap. Sen de şuna. Tamam. Netice bu. O zaman buna hakim olan her şeye hakimdir. Bir elmayı yapabilmek için yetmiyor. Güneşe hakim olman lazım. Gözü yapabilmek için güneşe hakim olman lazım. Çünkü göz güneş sistemi içinde çalışıyor. Güneşin ultraviyole ışınları, fotonları, ısısını, ışığını, eşyanın kırılmalarını bilmeyenler